Şimdi bu animenin ilk bölümünü izlemeyin ne demek? İlk bölümü izlemeden animeyi nasıl anlayacağız ki? İşte bu anime öyle bir anime ki izlemeden ikinci bölümü atlamak sizin yararınıza olacak. Peki neden? Çünkü animenin ilk bölümüyle geri kalan bölümleri birbirinden farklı. İlk bölüm kafamızda ciddi, yavaş, böyle gerçekçi bir anime fikri oluştururken geri kalan bölümler bunun tam aksini yapıyor. Birinci bölümden ikinci bölüme geçtiğinizde bir anda oğlum ben başka animeye falan mı geçtim acaba? Ne oldu lan diyebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan gelin ilk bölüme bir bakalım. Anime açılışı yarı çıplak bir kızla yapıyor. Ve duş sahnemiz olmazsa olmaz. Daha sonra bir iki saniyelik bir sahneyle bu kızın travmasına değiniliyor. Ama pek nedenini anlamıyoruz. Neyse, bu zengin kızımız lüks arabasıyla okula gidiyor. Tabi bu kız okulun güzel ve popüler zengin kızı. Sonra zengin kızımız ana karakterimiz ile karşılaşıyor ve aralarında o bildiğimiz tatlı, hafif kavgamsı bir çekişme oluyor. Sebebi de ana karakterimizin kızın ismini yanlış telaffuz etmesi. Şimdi hikayeyi biraz hızlandıralım. Klasik anime, lise ders sahneleri görüyoruz. Ek olarak da kızın travmasından birkaç görüntü daha görüyoruz. Ve daha iyi anlıyoruz. Daha sonra okul çıkışı bu kız kaçırılıyor. Ana karakterimiz de bu olayı görüyor. Tabi şimdi ne olacak? Ana karakterimizin kızı kurtarması lazım. Anime bu bilgiyi bölüm sonunda veriyor. Ama ben şimdiden vereyim. Ana karakterimiz küçüklükten beri suçla savaşmak istiyor. O yüzden neredeyse her türlü dövüş dalında eğitim alıyor. Boş zamanlarında da Batman gibi suçlu avlıyor. Ama Batman'den biraz daha sert. Neyse, kızı kurtarırken gerçekten böyle Batman'i hafiften hatırlatan sahneler ile acayip güzel yakın dövüş sahneleri görüyoruz. Bu dövüş sahnelerinde gerçekten keyif aldım.
このイカれた世界へようこそ。そして何よりトンファーのように使うことができる。そうか、確かにてめえは強い。だが大きな弱点がある。それは圧倒的な体格差だ。
İşte kızımızı kurtarıyor falan filan derken kız bakmazken bir anda Batman gibi de ortadan kayboluyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel değil mi? Bir ana karakterimiz var, bir yan karakter var. Böyle yavaş yavaş çok büyük çapta olmayan kendi içinde güzel bir hikaye anlatıyor değil mi? Şimdi şu sahneyi izleyin.
昨夜未明、桜坂市の市道で市内に住む高校生影野実さんがトラックにはねられ死亡しました。警察はトラック運転手が前をよく見ていなかったとみて事故の詳しい状況を調べ。
Her şey yavaş yavaş temel atılırken ana karakterin bir anda öldüğünü görüyoruz. Bir de bunu televizyondan görüyoruz. Abi çok ucuz duruyor. Niye böyle bir şey yaptınız? Madem bu dünyadaki her şey boşa gidecekti, neden sabahtan beri yavaş yavaş bize bunları gösterip anlatıyorsunuz ki? Şimdi ben neredeyse izlediğim hiçbir animenin ne etiketine ne konusuna bakarım. Çünkü genelde orada yazanlar yanlış beklentilere sokuyor insanları. Tamam, bu anime isekai'ymiş. Benim eşekliğim diyelim. Madem isekai olacağız, her şey boşa gidecek. Sabahtan beri bize kızı ve travmalarını anlatıyorsunuz değil mi? Abi kızı artık bir daha görmeyeceğiz. Ana karakter öldü. Ve karakteri tanıtıyorsun, onunla ilişkisini gösteriyorsun ve yok artık. Niye? Çünkü ana karakter başka bir dünyaya gitti.
E belki sezon sonunda falan geliyor olabilir. Ben animenin şu an beş bölümü yayınlandı ve beş bölümünü izledim. Ama geri kalan bölümlerde hiç o havayı vermiyor. Asla geri dönmeyecek gibi gözüküyor ve genelde isekai'lerde de asla dönülmez. Şimdi az önce dedim ya işte ana karakter ölüyor, bitiş ekranı akıyor. Ondan sonra birkaç sahne daha var. Gelin bir de onlara bakalım. Animenin bölümün başından beri yavaş yavaş dokuyarak işlediği gerçekçi günümüzden bir anda fantastik evrene dönüyor. Burada ona yakın harem kızı görüyoruz ve diyorsun ki ne oldu lan, başka animeye mi geçtik? Ne izliyoruz şu an? Bir de ana karakterimiz üstüne edgy anime boya dönüşüyor ya. Şimdi animenin geri kalan bölümleri bu son bir dakikada gördüğümüz fantastik isekai gibi şeylerden oluşuyor. Bir de üstüne komedi ekliyorlar. İşte bu yüzden benim gibi ilk bölümü izlerseniz çok farklı beklentilere girip hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Çünkü ilk bölümle geri kalan bölümler farklı animeler gibi, farklı türdeler. Yani gerçekten çok farklılar. Yani dediğim gibi biri isekai fantastik olarak geçiyor. İlk bölüm çok ciddi, yavaş akıyor falan. Yani abi siz ne yaptınız? Niye böyle bir şey yaptınız? Niye insanları farklı beklentilere sokuyorsunuz? Siz kendiniz sokuyorsunuz ya. Her neyse biraz toparlayalım. İlk bölümden bağımsız olarak isekai kalitesine baktığımızda iyi denebilecek seviyede. O yüzden ya ilk bölümü izlemeyin ya da ilk bölümle diğer bölümlerin çok farklı olacağının bilincinde izleyin. Bu aralar gördüğüm en garip işlerden biriydi. İzlerken beni ilk bölüm ve geri kalan bölümler olayından dolayı çok farklı duygulara soktu. Sevdim mi, nefret mi ettim ben bile bilmiyorum. Lütfen bir iş yapıyorsanız dengeli yapın. Bu inceleme tadında garip bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de ben bu animeyi nasıl keşfettim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir izleyicim bana şunları yazdı. Bu sezon Bleach'ten sonraki en iyi anime. Bleach izlemiyorum, o yüzden umurumda değil. Bleach'ten sonraki en iyi anime dedi. Bence hala Cyberpunk Edgerunners. Bunun Edgerunners'ın yanına yaklaşabilecek bir anime bile değil.